Cumamız hayırlı olsun. Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Sadakallahul azim. O halde hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın ve parçalanmayın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ferman etmiş. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz, onu düşmana teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Muazzam bir vecizede şöyle beyan ediyor. Ey ehli iman! Aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı müminler ancak kardeştirler kalay kutsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Selam ve dua ile.